Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Koyunlardayız. Çık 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 çık. Burası anız yeri. Burada su koyuverilen yerlere bakın. Böyle yeşil çimler çıkmış. Kuraklık zamanı buralar yemyeşil. Koyunlardan yatanlar var. Hasta. Hatta koyunların hepsinde bir gariplik var. O kesin yani. Dün, dün akşam koyunları sağarken koyunların yarısı yani hepsi keyifsiz şekilde dikeliyor. Kulakları inik, eli yüzü diken diken. Şuraya baksanıza, koyunlar neredeyse hemen bir on yirmi yirmiye yakın yatan var şu an yerde. Şu an yani bir yirmiye yakın yerde yatanlar var. Ne oldu bu koyunları bilmiyorum. Köpek, köpeklerde de bir tuhaflık var. Özellikle panzerinde. iki üç gündür arka arka birer kuzuyu kaybediyoruz. Ya sıcağından mıdır, hastalıktan mıdır çözemedim ben. iki üç gündür arka arka birer kuzu gidiyor hep. Panzeranın da onları birineydi. Birini gidirtmedik, attık. Çoraklı, şurada çoraklı çukur bir yere. İşte dün akşamdan beri sanki boğazında bir şey varmış gibisinden şey yani onu çıkarmaya çalışıyor. Midesi rahatsız, sürekli ot yiyor. Acaba yediği kuzu mu dokundu? Ha, köpeğin yani karnı ağrıyor. Köpeğin karnı ağrıyor. Arka arka hep iki üç gün bir yani arka arka hemen iki üç günde üç tane kuzu gitti. Kuzular neden oldu onu da bilmiyoruz tabi. Panzer dün akşamdan rahatsız. Birinin gözüm battı. O, bakın yatınlara bakın ya. Bak geviş dahi getirme koyun yatan koyuna bakın. Hepsi kafası bir, bir karış aşağıda. Hepsi yatıyor yani. Koyunlar buraya gidip bir yere gitmediğinden aa böyle.
Ne oldu bu hayvanlara bilmiyorum. Toparlıyorlar diye bir aşı yaptıydık. Onun etkisi mi değer yoksa başka bir şey midir çözemedim ben. İğnenin etkisinin hinci çoktan geçmesi lazım. Malı yürümüyor bir de aksi gibi. Aksi gibi bir de yürümüyor da. Yani olduğu yeri sayıyor. Malı tutsanız, önünü bıraksanız yetişemezsiniz. Arkadan kaklemeye gidiyor mal. Çık çık çık. Paşa Bey o da. Dün birden yani iyi giyirken gönülsüz yiyorlar. Ağırlarında hep samanlar kalmış. Yani sütten de belli ediyor zaten yani. Aslı koyun sütü kendi kendini çeker. Hafiften de rüzgar esiyor. Böyle sabah hava serindi, ondan geldik koyuna. Yoksa hava sıcak olacak. Ben normalde koyunu gelmem. Bu manazın olduğu yer buraya işte buğday ekiyorlar. Arpasını sonra biçiyorlar. Yani kendi kendine guruluyor, biçiliyor. İşte bu şey böyle üzüm sezonu kadar burası hep böyle yemyeşil. Üzüm sezonundan önce buralar kuruyor, temizleniyor. İsteyen üzüm seriyor, istemeyen sermiyor. Gerçi burası üzüm serecek gibi değil zaten. Her yer şey yani. Tembür tümbür her yerde birer laka gibi. Tümsekler var, taşlar var, çıkıntılar var. Normalde önüne yetişemedi koyunun haline bak ya. Koyun. Oo, rüzgar bayağı esiyor ha. İnşallah ses kötü çıkmaz. Bir de vallahi telefonun rüzgara karşı tutuyorsam yapacak bir şey yok. Çünkü tersim rüzgar karşıdan esiyor ve benim çekeceğim şey de rüzgarın estiği yönde yani videoyu çekiyorum. Ama mecbur yani varıp da bağı çekecek halim yok. Şöyle geniş açalım.
Bir iki günde havalar böyle serin. Ondan sonra tekrar ısınmaya gidiyor. Yarın pazartesi, yarın şey, yarın aşılar gelme, gelecekmiş şeyden, şehirden. Yani devlet yolluyor bu aşıları. Bu aşıcıları devlet yolluyor. Yani orada kaydınız olduğunda kulak küpesi kaydınız varsa eğer o şehirde, şehrin olduğu şehirde ne deniyor o kulak küpesinin kayıt yapıldığı yere? Şu an aklıma gelmedi benim. Yani oradan işte köydeki bütün küçükbaş hayvanlara aşı yapılacak. Brusella. Brusella mıydı? Öyle bir şeydi galiba. Aynen, Brusella diye bir aşı. Herhalde koyun da bu yüzden halsiz. Keyifsiz. Yarın bakalım onlar gelsin, onlar vursun iğneyi. Bakalım bir iki gün sonra oyuna inşallah toparlar. <coughs> Oyunları keyifsizliği, iki üç gün arkada bir kuzunun ölmesi hiç normal değil. Hiç. Kulağını gayrı kaşığı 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 bir yerden sonra gayrı tırnakları batıyor. Şu ara biraz daha şeylere yoğun koyacağız. Hmm. Kısalttığım short videoları var ya arkadaşlar. Biraz onlara ağırlık koyacağız. Uzun videolar da açacağım ama günde yani uzun video gelmediği gün en azından kısa bir short videosu dahi açacağım. Uzun videolarımız da gelecek tabi. Ama kısa short videolarını biraz daha fazla ağırlık vereceğim. Onlar biraz daha bizi ön plana çıkardığı için uzun videolarda ya gelmeyecek diye gelecek ama kısa short videoları kadar sık gelmeyecek.
Aa, anlattığım şeyler durum bundan ibaret. Manzaranın tüyünün hepsini döktü, kilosunu aldı. Sürtünme. Sürtünme. Sürtünme kızım. Şu an sırası değil. Uç. Hayır. Uç. Hayır. Gibi koş kısmının böyle huyları var. Köpeği kurt zannedip böyle yani boynuzlayabilir. Eh. Oh paşa of. Öne yan dedik. Arka yan ne yaptın acaba? Merak ediyorum valla. Ya bu köpeğin paşını bir türlü anlamadım. Götü doğrulmuyor köpeğin ya. Ön ayağı aksıyorsa ön ayağa geçiyor, arkaya baş. Arkaya düzeliyor. Ön ayağı. Anlamadım ya. Köpeğin normal olduğu bir zaman var. O zaman çok kısıtlı yani. Bir hafta böyle normal gidiyor, tamam, biraz sonra hemen gene bir şey oluyor yani. En ufak bir şey daha ayağın hali bak. Evet, şimdi kendinize iyi bakın. Evet, motor geçti. Devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? Ee, evet. Ben videoyu bitiriyordum. Evet, şimdi kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.